Selamlar, podcast'ıma hoş geldiniz. Ya şuydu buydu derken son podcast'ı çekeli epey bir zaman oldu. Artık dedim bugün bir güzel video çekeyim. Yaptıklarımı, ettiklerimi anlatayım. Çünkü bayağı da bir konular birikti. Umarım sizler iyisinizdir. İlk defa gelenler için söyleyeyim. Benim adım Derya. Almanya'da yaşıyorum. El işini çok seviyorum çocukluğumdan beri. Örgü, dikiş, nakış, dikiş makinesinde nakış, neyse elle uğraşmayı çok seviyorum. Yeni şeyler denemeyi de çok seviyorum. İlle yani ne bileyim kumaş, yünlü olması gerekmiyor ya. Mutfakla ilgili şeyleri de bayağı meraklıyım, işte peynir nasıl yapılır falan filan. Deniyorum bazen, bazen oluyor, bazen olmuyor. İşte son dönemde neler ördüm, neler diktim, ne yaptım, ne ettim biraz anlatayım. Daha önceki bölümleri seyretmiş olan kişiler vardır belki burada. Onları şimdi gösterecek olacağım. Kazağı hatırlayacaklar. Kazağım bitti. Nasıl ördüğümü birazdan anlatacağım. Ama isterseniz önce bir kısacık bir tane video göstereyim size. Ya biraz üstümde nasıl duruyor onu da göresiniz diye. Şimdi bu kazağa nasıl başladım? Arkadan başladım. Şuradan başladım. Ondan sonra ilmekleri bir ipe koydum. Sonra yakayı örerken kolaylık olsun diye. Buradan artıra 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 şuraya kadar geldim. Bu kenarlarını da süs olsun diye şöyle güzelce şeyler yaptım. İlmekler. Neydi? Örgüler. Her iki tarafına da örgü. Şuraya gelince gene ilmeklerimi bir ipe koydum. Dursunlar diye, sonra devam ederim diye. Buradan yeni ilmekler çıkardım. Buradan öne doğru gittim. Yani bu tekniği ilk yaptığımda çok şaşırmıştım. Buradan böyle buraya doğru mu gidecek diye. Ama yok, yani omuzlarımız olduğu için öyle dümdüz ilerlemiyor. Bir de bu çizgilerin sayesinde insan daha da güzel görüyor. Şöyle tam istediğimiz yere ulaşmış oluyoruz aslında. Burası da şöyle düz oluyor. Omuzu da tabii hesaba katarak buraya kadar geldim. Aynı şeyi öbür tarafta da yaptım. Ondan sonra işte kollar için boşluk bıraktım. Buraya gelince Git gel değildi. İşte daire şeklinde yuvarlak örmeye başladım. Şu hareketten anlayın, kelimeler aklıma gelmedi. Daha sonra lastiklerini yaparken şuna dikkat ettim. En son sırayı yani bitirirken Italian Bind Off metodunu kullandım. Sadece beyaz kullandım. Yani kullandığım yünler beyaz merino, ondan sonra gri ve sarı mohair'le birleştirince iki farklı renk elde etmiş oldum ama temel yün aynı. Ya merino yün demişken bir şey söyleyeceğim. Şimdi Türkçe konuşuyoruz. Ya Türkiye'yi bilen ya da Türkiye'de yaşayan insanlar için. Geçen ben bir belgesel izledim. Türkiye'de merino koyunları varmış. Ondan sonra işte yünleri de çok kalitelimiş fakat kullanılmıyor deniyor falan. Ben mesela Türkiye'ye gittiğim zaman bakınıyorum böyle güzel yünler bulabilecek miyim diye. Ama işin tuhaf yanı yani Almanya'da da satılan yünler aşağı yukarı aynı fiyata orada da satılıyor. Hem böyle şok oluyorsun yani o fiyata nasıl olabilir diye. Bir yandan da yerli yün deyince yerli yün yok diyorlar. Ben mi körüm, insanlar mı bana doğru düzgün <laughs> yol göstermiyor? Ben bu konuda bana biraz yardım ederseniz ve yani gerçek yünleri görmek istiyorsan gerçekten gidip Avrupa yünü mü alıyorsun ya da ne bileyim İskandinavya, İngiltere yününü mü? Çünkü yani o merino koyunları duruyor ülkede. Yani Türkiye'de olsun, Almanya'da olsun bir sürü tuhaflıklar oluyor. Yani bu saçma dediğimiz şeyler oluyor. O da olabilir. Ya da belki köylüyü tanımak gerekiyor. Yani onu yapan kişiyi tanımak gerekiyor. Daha burada da mesela elle işte yünleri şey yapan, boyayanları falan internette de bulabiliyoruz ama biraz daha zor. Belki de ona benzer bir şeydir. Ben iletişim kuramıyorumdur. Yani o şey iletişimi sağlayamıyorumdur, bulamıyorumdur. Ya da gerçekten de böyle bir sıkıntı vardır ülkemizde. Sahiplendim. Orası da benim ülkem çünkü. Burası da. Ondan sonra nerede kalmıştık? Lastiğini söylemiştim. Kollar için yer ayırmıştım. Başka bir kazağımdan örnek alarak ne kadar boşluk olsun dedim. Bu kol altlarına da neydi 15-20 tane ilmek mi ne aldım. Biraz daha şey olsun diye, bol olsun diye. Yani genişlemesi için. Kollarına gelince de tabii burası kadar bol olabilirdi. Ama yalnız ben şöyle seviyorum lastikleri. Biraz daha sıkı olursa daha rahat ediyorum. Hem soğuk girmiyor hem de rahat hareket edebiliyorum bir şeyler yaparken ya da bir şeyler yazarken ederken her neyse. O yüzden de buraya gelince yani şöyle yaptım önce bir. Kazağın şurasından bunu örnek alarak Ne kadar istiyorum? Saydım 40 ilmekmiş. 40 ilmek olunca tam benim istediğim kalınlığa ulaşmış oluyorum. O yüzden dedim 40'a varana kadar her ikinci ilmeği kısaltacağım. Yani birleştireceğim. Öyle yaptım. Sonra büzgü gibi bir şey oldu burada. Çok da hoşuma gitti. Onu da kendim uydurmadım tabii ki de. Kutobakika diye bir böyle şey el örgü tasarımcısı bir genç bir kadın var. Ondan öğrendim. Onun da linkini buraya bırakırım. Evet. Şimdi bu kazaktan örnek vermişken bunu daha önce örmüştüm. Ne zaman? Geçen kış falan olabilir. Bir sürü artan yünlerim vardı. Ufak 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 ufak. Hepsini dedim bu kazağa şey yapacağım, yedireceğim. Oldu da. Kimileri kalındı, kimileri ince. Yani ince olanları mesela çok çok incecik bir çorap yünüm vardı. Onları 2 kat, 3 kat, 4 kat ne gerekiyorsa artık bir aşağı yukarı bir denge olması için onu denedim. Bir de mohairlerim birikmişti. Onları da kullandım. Ya böyle projelerde çoğu zaman da oluyor ya, tam bitti diyorsun, bir şey eksik kalıyor. Ondan sonra tekrar yün alman gerekiyor. Şu krem rengini tekrar almak zorunda kaldım. Çünkü bir tarafını öbür kola gitmemişti. Aynı şey bu kazakta da başıma geldi. İnanılacak gibi değil. Şuraya geldim. Şura. Şuraya geldim. İpim bitti. Mohair bitti. Yani beyaz ipten tabii çok vardı. Mohair bitti. Ama mecburen yenisini almak zorunda kaldım. Yani gene değerlendiririm. Başka bir projelerde de kullanırım onu ama yani tanesi 10 euro olunca biraz dokunmadı desem yalan olur. Onu bitirdim. Bitirdiğim bir başka bir şey daha var. Yani yapmak istiyorum, heves ettim, hoşuma gitti falan diye anlatmıştım daha önceki podcastımda. Böyle bir tulum. Onun da videosu var. Doğru düzgün görün diye. Ya öyle üzerimde gördünüz. Yani güzel. Elimdeki örneğe kendimden kattığım şeyleri söyleyeyim. Bir bunları böyle iki çeşit yapmam. Ondan sonra bu parça, bu çiçekli olan parça başka bir projeden kalmıştı. Ben de bunları birleştirdim. Overlock dikişiyle, sonra makine dikişiyle daha sağlam olsun diye. Bu lastik dikişini kendim ekledim. Şimdi en güzel kısmı geliyor, cepleri.
Cepleri kendim ekledim. Daha önce yaptığım şortları göstermiştim size. O şortların örneğinden yola çıkarak böyle yaptım. Her defasında biraz daha düzgün, biraz daha güzel oluyor. Yani şimdi çok mu beğeniyorsun bunu dersen yok. Açıkçası öyle bir şey olunca da çok üzülüyorum. Şu içinde göstereyim. Çok üzülüyorum çünkü emek veriyorsun. Ondan sonra kumaşı alıyorsun şu bu. Belki kullandıkça biraz daha alışırım. Yani şöyle kullanma izleri olur ya. Biraz iş kıyafetine benzer diye korkuyordum. Biraz da öyle oldu. Böyle cicili bicili bir şeyler eklemeye çalıştım. Onu yapınca da şuraya mesela bir cep koyayım dedim. Aynı kumaştan, yani kumaştan hiçbir şey artmadı. Aynı kumaştan yapma şansım yoktu. Başka bir kumaş koyunca da çok böyle cici bici ilkokul şeysi gibi oldu. O yüzden de yani böyle biraz cool, bol falan olmasını da istiyordum. Bu kumaşta da onu tam elde edemedim gibi geliyor ya da benim gözüm daha alışmadı. Çünkü tulum giymeye de çok alışık değilim. Bir tane tulum var, bu ikincisi. Onunla da alakalı olabilir. Burada daha önce de sözü açılmışken bunu söyledim değil mi? Nedir bu? Selanik'le ördüm. Elimdeki yünleri kullandım. Sonra gene buraya kenarlara şeyler yaptım. Örgüler. Yani şey olsun, süs olsun diye. Bunu da yine aynı şekilde başladım. Aşağı yukarı aynı teknik. Bu kaza diyeceğim başka bir şey kalmadı. Devam edelim. Ya burada daha önce gösterdiğim bir tane süeter vardı. Mavi. O aslında bitti. Bitti de bitmedi. Niye bitti de bitmedi? Çünkü bitti. Böyle kollarına da güzelce ne şey yaptım. Yani bir kapattım. Biraz düz düz birkaç neydi? 5-6 sıra galiba ördüm. Ondan sonra içine katladım. Güzel de bir şey oldu. Lastik yerine bir bitirme tekniği gibi bir şey oldu. Burasını da katlayarak yaptığım için yakışır diye düşündüm yakasına. Düşündüm. Ondan sonra giydim. Hiç de kötü bir şey olmadı. Çok güzel. <laughs> Çok hoşuma gitti. Üstüme cuk oturdu. Uzunluğu çok güzel. Nasıl böyle yakasını falan çok sevdim. Ondan sonra dedim yani süeter olarak ben bunu kaç kere giyebilirim ki? Yani kafamda olan şeydi mesela hasta olduğum zaman ya da aşırı derece üşüyorsam, ne bileyim karlı marlı buzlu bir yerlere gideceksem giyerim içime diye. Ama yani sonra bir yengemle konuştum. O dedi onu başka başka günden de yapabilirsin. Bunu bir de delikli güzel desen yapmışsın. Sen bunu kazak yap dedi sağ olsun yengeciğim. Seyrediyorsan çok öptüm. Ben de dedim o zaman da şey yapayım. Gerçekten de o kapatmıştım ya kolları. Açtım tekrar. Gene elimdeki incik boncukların hepsini taktım.
Bunlar ayraçlar ya şey için. İlmekler karışmasın diye neredeyim, ne yapmam gerekiyor. Bu da sayaç. Kaçıncı sıra? Søstrene Grene diye bir mağaza var burada. Adı da çok komik. Oradan aldım. 9'a kadar, 0'dan 9'a kadar gidiyor. Ama mesela 12 olduğu zaman yazamıyorsun, şey yapamıyorsun. Herhalde bir tane daha almam lazım. İşte deseni gene baştan başladım. Nerede olduğumu da bulabildim çok şükür yani şu bittiği yerden. Zaten bilmemiş olsam da bu kazakta desen o kadar da kendini göstermiyor. Bence bunun iki sebebi olabilir. Bir yünden, moherden dolayı. İkinci bir sebep de şu sebep olabilir. Göstererek anlatayım. Yazın ben bu kazağı örmüştüm. Kaşmir yünü bu. Çok sosyetik gibi geliyor kulağa ama yani şimdi olsa alışveriş yapmayacağım bir yerden çok ucuza almıştım. Yani epey bir ucuza almıştım. Ondan sonra yani etik açıdan problemli olduğunu öğrenince oralardan yün alışverişi yapmamaya başladım. Çünkü hayvanların canını falan acıtıyorlarmış. İnsan sömürme, hayvan sömürme, hayvanların canını acıtma, yani bile bile ben iyi olacağım, tasarruf yapacağım diye hiç öyle bir şeye içim sinmez. O yüzden belli yerlerden yün almıyorum artık. Ama kimseye de çamur atmak istemediğim için burada onların adını bile söylemek istemiyorum. Tahmin eden eder, etmeyen Insta'dan bana mesaj gönderir, ben de derim size adını. Şimdi buradaki desen aynı desen aslında ama bu kaşmiye yünüyle ne kadar gösteriyor kendini. Tabii bu ince, bir de mohersi yok. Ayrıyetten de ben bunu şimdi böyle git gel git gel ördüm. O süvetere başladığımda da raglan olarak yapmak istedim. Yani bunu tepe taklak yapmak istedim. Raglana yukarıdan başlanıyor ya. Tepe taklak yapınca da bunlar şimdi çiçek ya güya. Şöyle göstereyim. Çiçekler yani tepe taklak ne yapıyorsun orada? <laughs> Olmasın diye örneği tepe taklak yaptım. Çünkü ben böyle örüyorum ya, buradan başladım. Çevirdiğimde düz olsun diye. O arttırmalarda da herhalde bir şeyleri farklı yapsaydım daha güzel olacaktı. Çünkü ya da yünden dolayı gerçekten kendini çok iyi göstermiyor. Gene de çok hoşuma gidiyor. Hiçbir diyecek lafım yok. Yünü de şey değil, superwash işleminden, herhangi bir işlemden geçmemiş. O da çok belli oluyor. Herhalde ben bundan sonra işlemden geçmiş yün kullanmayacağım. O kadar güzel ki. Mesela şimdi göstereceğim. Şeyde de öyle. Çorapta. Şu yün İşlem görmemiş. Yani hassas olan bir kimse şey diyebilir, yani ne kadar sert mi acaba, kaşındırıyor ama benim öyle bir sıkıntım olmuyor normalde. Rahatsız olmuyorum. Belki de şeydendir diyorum, hani yaz tatillerinde dedemizin, ninemizin yün <laughs> döşeklerinde yatıyorduk. Oradan bir alışkanlık oldu herhalde, bir aşinalık. Aman kaşındırıyor, kaşındırıyor falan diye şikayet ettiğimizi de hatırlıyorum ama yani öyle desek de alışıyorduk herhalde. Bir de gerçekten benim cildimle ilgili öyle bir sıkıntım yok çok şükür. Yani belli hastalıkları olan falan insanlar da var. Ama asıl demek istediğim şey, yani hiçbir işlemden geçmediği için o kadar güzel ki, yani elimi böyle çorap olacak bu. Kimisi ama kazak sanıyor çünkü şey de olabilir. Kol örüyorum sanıyor görenler. O kadar sıcak ki bir de çok daha doğal bir duygu veriyor bana. O yüzden herhalde yani elimde var mı bakayım. Ben zaten fazladan yün alıp da kenara koymuyorum. Elimde de öyle fazladan yün yok. Artanlar var daha önce ördüğüm şeylerden. Şimdi bu son gösterdiğim kazaktan mesela o beyaz yün arttı. Mohairler arttı tabii haliyle. Onları başka şeylerde değerlendiririm. Ama mesela görüyorum bazen paket paket alıp kenara koyuyorlar. Şundan bunu belki yaparım, belki bunu yaparım. Onu yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Çünkü bana stres. Sanki iş bitirmemişim gibi geliyor. Yapmam <laughs> gerekiyormuş, bitmesi gerekiyormuş gibi. Bir de herhalde çok anlamlı da gelmiyor bana onları biriktirip biriktirip ne yapacaksın? Kullanacağım yünü almaya tercih ediyorum. Bu yün mesela burada duruyor. Benim yaşadığım bölgedeki koyunların yününden elde edilmiş. Şimdi isterdim ki bu yünle Türkiye'den aldığım doğal yerli bir yünü, gene işlem görmemiş bir yünü birleştirip güzel bir proje yapayım. Öyle bir hayalim var. Gerçek olur mu? Gittiğimde öyle bir yünü bulabilir miyim? Bilemiyorum. Onu o niyetle aldım. Ama o biraz daha uzun süreçli bir, yani onun fırsatı varken alayım demiştim. Çünkü ya internetten sipariş edilebiliyor ya da çok biraz kolay değil o satan kişiye ulaşmak. Çünkü hiçbir mağazada satış yapmıyor. İnternetten de yünün üzerine bir de kargo ücreti falan geliyor ya, ondan biraz kaçındım. Dedim fırsatı bulmuşken alayım. Ama gerçekten onun dışında bir yünüm yok. Yeni bir şeye başlamak istesem yok. Ama elimde zaten ördüm birkaç tane şey var. Onlar da yeter şimdilik.
Demişken birkaç şey var. Süveteri kazağa çevirdik. Onunla uğraşıyorum. Çoraplara başladım. Daha önce de bir çorap bitirmiştim. Onu da ama hediye olarak verdim. Fotoğrafını da çekmedim. Sonra yeni bir çoraba başladım. Siyah bir çorap olacak. İstek üzeri siyah olacakmış. Bu mesela işlem görmüş mü görmemiş mi bilmiyorum ama doğal da çok ince. 2,5 şişlerle örüyorum bunu. Biraz yavaş yavaş <laughs> yavaş yavaş ilerliyor. 2,5 da çok küçük ya. Gene de seviyorum ben çorap örmeyi. Sonra iki çorabım var. Bir kendime bir başkasına işte gösterdim. Bir de ben bir şeye teste başladım. Neydi? Test. Yani yeni bir örnek çıkarınca bunu test eder misiniz diye çağrı yapılıyor ya Insta'da. Ben de öyle bir şeye katılmıştım. Bir çorabı test etmiştim. Şimdi cici bir şey arı desenli şöyle bir çorap. Ondan sonra o kadın, tasarımcı kadın da işte katılanlara teşekkür için dedi işte tasarımlarından bir tanesini seçebilirsiniz. Benim size hediyem. Ben de şu eldivenleri seçtim. Ama farklı renkler kullanmaya karar verdim. Şöyle lastiğine yavaş yavaş başladım. Birebir bir lastik. Ay buna da tabii böyle süslü bir şey takmazsam olmaz. Çünkü kendim sayamıyorum sıraları. 20 tane olacakmış. Ya örgümüz süslü olması lazım. Ondan sonra onun mavi kullandığı yerde ben de bunu kullanmak istiyorum. Rengi kendiliğinden değişiyor. Böyle iki renkli projelerde de daha önce görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Yani temel renk diyelim ki beyaz. Ondan sonra ikinci renkte kendiliğinden değişiyorsa o ekstradan bir hoşluk getiriyor. Ona zaten merakım vardı. Bir de eğer olur mu bilmiyorum ama eldivenler çok sık olmazsa, bir de bana ince gibi geliyorsa, hani bazen şapkalarda yaptığımız gibi iki kat yapayım diyorum. Yani bir eldiveni bir daha dikip içine de şey olsun, örüp içine de şey astar gibi. Yani iki katlı olsun, iyice sıcak tutsun. Bakalım öyle bir şey yapar mıyım? Yaparım diye düşünüyorum aslında ya, emin değilim. Sonra vazgeçtiğim projelerim var. Yani bayağı bir heyecanlanarak başladığım bir yazlık top vardı. Şöyle. Onu da daha önce göstermiştim. Son durumu bu.
Evet. İdi diyeyim. Çünkü ondan vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Çünkü o keten herhalde daha çok şiş örgü. Şiş değil, tığ. Tığ işi için herhalde daha çok düşünülmüş. Çok sert. Ellerimi biraz acıtıyordu. Ondan sonra o kullandığım desen çok zorladı beni. Neden zorladı? Her sırada aynı şekilde görünmüyordu. Bir düzensizlik vardı. Bir de ön tarafta yüzünü başkasının tersine başka türlü yapman gerekiyordu. Çok severek yapmıyordum. Olsun dedim, 2 sene <laughs> sonra biter giyerim. Yavaş yavaş, yeter ki yün şey olmasın, israf olmasın, kullanayım, değerlendireyim. Ama kaç kere denedim? 57 tane herhalde <laughs> proje için denedim tekrar tekrar. Olmadı. Onu herhalde ben birisine hediye edeceğim. Burada örgü için buluşan böyle kişilerin grupları oluyor. Belki oraya gider bir şey yaparım. Ya da kreş, anaokullarında öyle şeylerle saçma sapan bir şeyler yapıyorlar ya. Olsun yani, çocuklar da <laughs> yapsınlar istediklerini. Belki onlara hediye ederim. Herhalde bana kısmet olmayacak bir gün. Ne yapsam olmuyor. Ondan vazgeçtim. Vazgeçtiğim bir tane daha bir şey var. Neydi? Çorap. Şu çorap. O kadar da güzel. Renklerini de seve seve sipariş ettim. O mavisi, o cart pembesi. Eskiden başka bir şey diyorduk ama artık ayıp, öyle şeyler söylemiyoruz. Pembesi diyorduk ya ama artık cart pembesi diyoruz. Anlayan anlamıştır. Anlamayan da çok şükür demek ki unutmuşuz o şeyleri. Çok da severek beğendim, severek başladım, ettim. Yani heyecanlanıyordum. Desenini de o iki renkli, yani ördükçe çıkarırım diye düşünmüştüm. Ama bir türlü hoşuma gitmedi. Deniyorum böyle, dedim olmuyor ya, ben bunu sevmedim. O yüzden vazgeçtim. Oh dedim, bir rahatladım. Yani madem ki o kadar el emeği, göz nuru, vakit, yün harcıyorsun. Yani bakınca da hoşuna gitsin, severek giyesin. Ben çoraplarımı zaten çok seviyorum. Yaz, kış yün çorap giyerim yani.
Bir de bakınca hoşuma giderse daha da güzel. Çirkin olsa gene giyerdim. O da problem değil. Ya da biraz şekli falan bozulursa, delinirse tekrar şey yaparım, örerim, tamir ederim. Yani öyle kolay vazgeçmem ben eşyalarımdan da. O kadar emek verdiğim şeylerden vazgeçmek istemem öyle kolay kolay. Gene de yani o kadar da işin başındayken dedim en iyisi ben sökeyim onu, baştan başlayayım. Çoraptan vazgeçtim. Çok yavaş ilerlediğim bir projecimdi ama bunu çok seviyorum, yavaş da olsa. Yani bence bir başkası için bu küt, yani böyle çok kaşınmak istersin, hart hurt kaşınmak istersin. Ben böyle tutuyorum, hiçbir şey olmuyor. Denedim de yani acaba ben bunu gerçekten şey yapabilir miyim, giyebilir miyim? Çünkü mohair'sı böyle tüylü tüylü. Bu da hiç işlem görmemiş. Hatta şey de yapılmamış. Kerzan, kervan neydi onun adı? Hani şöyle yapıyorsun da çevriliyor ya ip. Evet. Onun adını aklıma getiremedim. Ya demin vardı da aklımda. Her neyse. Yani yünü ipe çevrilen o şey, alet. Ya ayağından şöyle şöyle yapıyorsun. Bilen varsa bana söylerse sevinirim. Saf. Yani sadece ipi var. Onu da şöyle gösterebilirim. Da öyle olduğu için zaten çok çabuk kopuyor. İpler sadece böyle sıralanmış. Yani bu şekilde getirilmiş. Ama bir sonraki aşamada böyle çevrilip çevrilip ip haline getirilmesi gerekiyor. Onu hatırlayamadım. Ben de yapmaya çalışıyorum aslında onu. Nerede? Şu. Şunun adını hatırlayamadım. Şöyle yapıyorsun. Ondan sonra hareket bu. Biraz biriktirdim yün. Bu da tabii hiçbir işlem görmemiş. Tamamen doğal. Hayvanın kendi rengi. Çok güzel. Yani bunu yapsam da böyle ip haline getirsem, örsem çok isterim. Şey yapmak gerekiyormuş şimdi. Bunu şey yaptım. Bundan yaptım, bundan yaptım. Sonra da bunları birleştirmek gerekiyormuş şöyle. Bu konularda çok daha yeniyim. Ama çok meraklıyım. Kendimi geliştirmeyi de istiyorum. Şunun üstündeki güzelliklere bakın. Kuzucuklar. <laughs> Ya şimdilik bu kadar. Uğraşıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sormak istediğiniz bir şeyler olabilirse aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.